Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Şimdi o pembe boncuklu dişiye bakıyorum arkadaşlar. Çift boncukluyu. Onu her gün uçurmaya çalışıyoruz ya artık. Onu bir denk getirebilsek inşallah, yumurtlamadıysa yine. Maşallah makine gibi o kuşlar arkadaşlar. Vallahi durmadan yumurtluyor. Yavru yeme düştüğü anda düşmeden yine yumurtluyor. Ama ben şu anda göremiyorum onu. Aa, burada o. Bakın arkadaşlar. İşte bunu kaldırmak arkadaşlar. Hadi be kızım. Hadi uğraştırma beni. Bak. Ya işte elle atmadım mı hata bu işte arkadaşlar. Hata bu. Elle atmadım mı kaldıramıyoruz. Bakın arkadaşlar, hava o kadar sıcak ki banyo suyu da hazır şimdi. Bir uçsun bakalım şu beyaz dişi. Allah'tan toprak çok. Komşular görse şikayet edecek valla. Ya işte buradan yerden kalkamıyor işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Elle atmadım mı kuşu yerden kaldıramıyoruz. Bol takla var. Sıkını da attı bu sık taklayı da ama yine de bakın ne kadar yükselmiş. Görünüyor mu bilmiyorum. Dur kız. Kapıyı açacak bunları. Haydi. Geçiyor üstünden. Yükselmiş de yani öyle etrafta uçan bir kuş da değil. Gitti vallahi, öyle bir gidiyor ki. 280 ne? Olacak inşallah, olacak. Olacak inşallah. Aferin kızım. İşte bakın arkadaşlar. Şu dut ağacını kökten baştan, yani en baştan hanım da dedi bana. Kes o dut ağacını. Yok ya dedim, günah dedim. Yeşillik bakın. Görüyor musunuz? Tamamen önümü kapattı işte. Seneye yine olacak iki misli. Bunu kesmek lazım. Çünkü zaten meyve veren dut değil yani. Boş muhabbet. Kendi kendine çıktı işte. Hem burada yazık şeyi boğuyor. Mandalini. Bakın orada zeytini. Yani ormaniye gibi oldu ya. Gücüm olsa şimdi keseceğim de. Artık yeşerdi. Sular burada arkadaşlar. Kuşların suyu burada. Benim suyum da burada buz gibi. Maşallah. La kuvvete illa billah. Haydi kızım. Aferin kızıma.
Bu valla 3. senede ikinci beyaz olacak arkadaşlar. Dişi uçurduğum. O kör dişi var, onu uçurmuştum. Gözü kör oldu, o kaldı. Bir tanesi Şahin aldı 1-2 ay önce. Bir de bu dişi var şimdi bakalım. Çok pratik bu kuş da işte yerden kalkamıyor arkadaşlar. Canımı sıkan tarafı o. Elle atmazsam kalkmıyor. Ya pergüle kalıyor. Pergülden karşı çatıya zorla kaldırdık işte. Ya her zaman da öyle olmaz. Bulut nasıl burada vuruyordum şeyi. Sopayı yere, bulut kalkıyordu gidiyordu vallahi hiç sıkıntı yapmıyordu. Bakın nerelerde uçar, bakın geziyor. Yani öyle çatı üstü gezen bir kuş değil benim kuşlarım arkadaşlar bakın. Yeter ki antrenmanı alsın. Şimdi bu tam antrenman alamadı. Bunu çabuk çabuk indiriyorum. Niye? Yere adapte edeyim diye arkadaşlar. Bakın şimdi açılmaya başlamış bunun nefesi. Çünkü hiç hamle yapmıyor aşağı doğru. Yerleri yıkadık. Toprağı suladık. Bu yavrular hepsi banyosunu yaptı bakın arkadaşlar. Bunlar hepsi banyo yaptı bir önceki posta. Şimdi yemlerini yiyorlar. Şimdi bakalım hocam. Yine ne arıyorsun ki? Aranacak yer belli. Gezinmesi güzel dişinin. Vallahi geziyor bakın arkadaşlar. Böyle gitti. Şimdi bu taraftan gelir. Heh, buradan gelir. Yani öyle çatının üstüne gezen bir kuş değil benim kuşlarım arkadaşlar. Buradan da görebilirsiniz yani öyle çatının üstüne dolaşıp dolaşıp pervane gibi, helikopter pervanesi gibi değil. Bakın ta nereye gitti şimdi. Köye doğru gitti şimdi. Benim derdim şimdi bunun uçması falan değil arkadaşlar. Şu yere adapte etmek. Çünkü burada benim kuşlar sıka girdiği zaman sağa sola attı mı onları düzeltmek çok zor oluyor. Bakın geçiyor. Yani onun geriye döndürmek çok zor oluyor arkadaşlar. Ah ulan baba beyaz. Ah ulan baba beyaz. Başka zaman fırlamazsın.
Şimdi yüksekten alacak o. İşte bu baba beyaz gibi kuşlar. Vay maşallah. Bakın arkadaşlar. Olsun, pergüle indi. Şimdi durmaz orada. Bir saniye içinde atlar aşağıya. Durmaz olsun. Hadi kızım. En azından iki takla vurdu. Hadi kızım. Durmaz diyorum ama şimdi rezil ediyor beni. Hasbinallah beni vekil. Hadi kız in aşağıya. İn aşağıya. İn. Lafımı da dinler yani. Gördünüz arkadaşlar. Laf da dinlermiş. Şimdi Gökbey, Keçibaş Gökbey'i bir uçuralım. Ulan Gökbey git şuradan. Gidiyor onların içine giriyor kalkmasın diye. Nasıl beni sinir ediyor görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Ya o kadar bir cin bir kuş. Cin horoz, cin horoz. Gökbey. Gökbey. Bak duman dişi de kalktı bak. Kanatsız kanatsız. Şimdi kalkmayacak kuşlar burada. Kalkmayacak kuşlar dışarı. Kanatsız kuşlar dışarı. Hoppa. Hayır duman dişi niye gitti oraya onu anlamadım. Kanat yok, bir şey yok. Gökbey uçsun biraz bakalım da. Arkadaşlar işte kuşların içinden kaldırmaya kalktığımı diğer kuşlar kalkıyor. Canım sıkılıyor. Ama ne yapayım? Siz söyleyin. Dişi. Gel buraya in aşağı dişi. Dişi. İn aşağıya. He şöyle. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Baya geç oldu ama. Nereye gitti bu duman? Şimdi bir açsam var ya arkadaşlar hepsi suya dalacaklar.
Gökbey yapacak bir şeyler ya. Bir şeyler var Gökbey'de, görüyorum ben arkadaşlar. Bir senedir görüyorum. <laughs> Bir senedir göremediğim şeyleri görüyorum. Yalnız bu rahatsızlık yoruyor adamı arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar abone değilsek abone olalım. Beğeni yapalım, yorum yapalım. Bildirimleri açalım. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Gökbey'imiz uçuyor. Kuş beyni kuş yukarıda. Şey, ne onun adı? Duman dişi. Her kanadında birer telek var arkadaşlar. Bakın Gökbey geldi. İşte Gökbey. O da indi. İn lan aşağıya. Şimdi hiç sevmediğim şeyleri yapıyorlar. Bak kalktı yine. Ben ona kalk demedim ki. O sopayı görünce dedi beni kaldıracak bu arkadaş. Şimdi yere inecek. Sopadan korkuyorsan yere ineceksin Gökbey. Şu dişiyle şeyi çıkarayım ara Alparslan'ı. Her günkü aynı terane arkadaşlar. Nerede benim dişi? Dişi burada. Gel kızım buraya. Şanso panso. Maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ay maşallah kızıma. Antrenman istiyor, antrenman. Gel buraya be. Japon askeri gel buraya. Bu tarafın ağacın olması kötü oldu. Bak. Gitti nereye bak. Gitti nereye? İn aşağı be. Şopar. Gökbey gel buraya gel. Sopa sana değil gel.
Gökbey uçuyor. O inene kadar açamayacağız işte arkadaşlar kuşları. Bir insin de bakalım. Su da hazır, onlar da girmiyor suya şimdi, ben anlayamadım bu sıcakta. Çok sıcak arkadaşlar. İnanın 30 derecenin üstünde şu an sıcaklık. Akşam da saat 7.30. 8'e geliyor neredeyse. Gökbey'i indirsek. Bak o duman dişi gitti orada toprak yiyor arkadaş var ya. Bunu tamamen koparmak lazım kanatlarını. Gökbey de yok piyasada, attı galiba bir yere. Şerefsiz bu Gökbey ya. Atar abi atar. Görünmüyor ama. Ya attı bir yere. Neyse açalım biz bunları da. Salak Gökbey yok piyasada. Evet arkadaşlar, çılgın tayfa burada. Herkes burada mı? Bir kuş yine yumurtadan yavru çıkarmış belli. Çılgın tayfa burada, herkes burada mı? Hadi bakalım gençlik gelin.
Yok be, Gökbey attı yine bir yere arkadaşlar. Şimdi dinlenir dinlenir gelir aşağılık. Çok bozuldu o ya. İnan çok bozuldu inanın. Ne oldu o kuşa bilmiyorum. Bu dişi çıkardı galiba yumurtayı. Yavruya bakın. Anca palazlanıyor yavrular. Çıkın dışarı be. Hey! Kimden çıktı bu yavru? Birinden çıktı ama bilmiyorum. Ya Gökbey'den çıktı. Bunlar hep yavrular arkadaşlar. Bakın arkadan gelenler. Bakın bu da yavru. Bak onlar çıkanlar yavru hepsi. Şu yavru. Şu. Çarpacak. Ne yaptığını bilmiyor. Bakın bakın. Üstüme üstüme gelir. Vallahi suyu koyduk. Yıkanırlarsa yıkanırlar arkadaşlar. Yıkanmazlarsa kendileri bilirler. Hava çok sıcak. Onlar için su koydum işte. Yıkanırlarsa kendilerine, yıkanmazlarsa yine kendilerine. Bakın ön perçem yavru çıkan da oradaki. Bakın geldi. Geldi şerefsiz geldi. Buraya. Yere. Köpek. Duymadı beni. Duymadı beni. Beni duymuyor. İşine gelmiyor Gökbey. Yok be, en sonunda bu Gökbey'i en sonunda makaslayacağım ya. Makaslayacağım onu en sonunda. Gel yavrular gelin buraya. Kuşları dağıttık hepsini valla. Yavrular da kalktı olsun. Bunlar hep yavru. <laughs> Abi düşecek ama sağa sola yavrular. Şuna bak arkadaş ya. Kendi başına buyrukluk yapıyor.